Mutlu akşamlar diliyorum sevgili seyirciler. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalından herkese merhabalar. 19.05 ana haber bültenimiz başlıyor. Bugün 10 Haziran Salı, dopdolu bir gündem sizleri bekliyor. Ben Melisa Çizmeci, günün gelişmelerini sizlere aktaracağım. İlk olarak milli takımımızın gündemiyle başlayalım. Ay Yıldızlılar Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ikinci maçında gece sabaha karşı 4'te Meksika ile karşı karşıya gelecek. Maça doğru haberimizle ana haber bültenimiz başlıyor. Meksika ile sınav. 2026 FIFA Dünya Kupası elemelerinde Eylül ayında oynayacağı müsabakalara hazırlanan A milli takımımız Amerika Birleşik Devletleri kampındaki ikinci özel maçta 11 Haziran Çarşamba günü sabaha karşı Meksika ile karşılaşacak. Kuzey Carolina eyaletindeki Chapel Hill kasabasında yer alan Kenan Stadı'nda oynanacak karşılaşma Türkiye saatiyle 4'te başlayacak. Müsabakada Moe James düdük çalacak. James'in yardımcılıklarını aynı ülkeden Denroy Barker'la Amerika Birleşik Devletleri Futbol Federasyonu'ndan Ryan Graves yapacak. Mücadelenin dördüncü hakemi Costa Rikalı Brian Cruz olacak. Bu maç iki takım arasındaki ilk karşılaşma olarak kayıtlara geçecek. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri kampındaki ilk hazırlık maçında Amerika Birleşik Devletleri'ni 2-1 mağlup etti. Meksika maçıyla Amerika Birleşik Devletleri kampını tamamlayacak Ay Yıldızlı ekip karşılaşmanın ardından Türkiye'ye dönecek. A Milli Futbol takımımızın teknik direktörü Vincenzo Montella Meksika maçı öncesinde açıklamalarda bulundu. Bakalım neler söylemiş. A Milli Futbol takımımızın teknik direktörü Vincenzo Montella, Meksika ile oynayacağımız özel müsabaka öncesinde karşılaşmanın oynanacağı Kenan Stadı'nda basın toplantısı düzenledi. Bu maçı bizim için sezonun son maçı gibi düşünmemiz gerekiyor diyerek değerlendirmelerine başlayan Montella, Amerika Birleşik Devletleri'ne sezon sonunda olan futbolcularımızla geldik. Onlarsa sezon ortasını yaşıyorlar. Rakibimiz zorlu, son CONCACAF'ı kazandılar. Son Dünya Kupası'nı saymazsak 90'dan bu yana büyük turnuvalara katılan bir ekip. FIFA sıralamasında 17. sıradalar. Hocaları çok deneyimli. 25 yıl sonra tekrar karşımda bulmak şaşırtıcı olacak. Forvetleri takımla uyumlu. Son maçımıza nazaran daha iyisini yapmamız gerekiyor. En iyi şekilde sonuç almak ve performansımızı göstermek istiyoruz. Bu dönemi iyi bitirmeliyiz çünkü sonrasında tamamen Eylül ayına konsantre olacağız ifadelerini kullandı.
2026 FIFA Dünya Kupası elemelerinin hazırlıkları kapsamında oynanacak Meksika maçıyla ilgili olarak İtalyan teknik adam, kadroda değişiklikler görecek miyiz sorusunu, hazırlık maçlarını genel olarak kendimizi geliştirmek için yapıyoruz. Gençlerimiz de var. Son maçta iki oyuncumuz ilk defa forma giymişti. Bu maçta da belki ilk kez forma giyecek futbolcularımız olacak. Genel olarak çok fazla değişiklik yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Değişiklikler dengeli yapılmalı. Bir oyun kurgusu varsa onun üzerinden geliştirip herkesi değerlendirmenin çok daha iyi olacağını düşünüyorum şeklinde yanıtladı. Ahmet kesin dönüş yaptı. Antrenmanlara katıldı. Sadece çözmemiz gereken Eren var. Sezon sonu olduğu için son maçı da fiziksel olarak çok iyi bitiremedi. Diğer futbolcuları da değerlendirmemiz gerekiyor. Hiçbir futbolcumu riske atmak istemiyorum. Onların sağlığı benim için çok önemli yanıtını verdi. Meksika maçının kendisi için final olduğunu anlatan Montella, tüm milli maçlarımıza final gibi hazırlanıyorum. Bu maçlar beni duygusal anlamda uzun süre etkiliyor. Tatile iyi girmek istiyorum, en iyi şekilde sonuç almak istiyorum. Meksika maçını farklı bir test olarak görüyoruz. Ama dediğim gibi final gibi yaşıyorum diye konuştu. Şimdi de milli oyuncu Orkun Kökçü'nün açıklamalarına bakacağız sevgili seyirciler. Orkun Kökçü milli takıma gelmekten gurur duyuyoruz dedi ve ekledi. Detaylar haberimizin içinde olacak. A milli takımımızın oyuncusu Orkun Kökçü, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Carolina eyaletinde Meksika ile oynayacağımız özel müsabaka öncesinde karşılaşmanın oynanacağı Kenan Stadı'nda açıklamalarda bulundu. Milli futbolcu Orkun Kökçü, arkadaşlıklarının çok iyi olduğunu belirterek takımın havası iyi, herkes burada olmaktan mutlu. Her zaman milli takıma gurur duyarak geliyoruz. Birlikte olduğumuz için sevinçliyiz. Amerika Birleşik Devletleri karşısında daha iyi oynayabilirdik. En iyi performansımız değildi ama kazandık. En önemli şey buydu. Yarın da kazanıp özgüvenli şekilde elemelere hazırlanmak istiyoruz ifadelerini kullandı. Orkun Kökçü 2026 Dünya Kupası eleme grubundaki şanslarının sorulması üzerine rakipler güçlü. İspanya'yı dün de gördük, çok iyi oyuncuları var. Zor bir eleme grubu olacak ama kendimize güveniyoruz. Takım arkadaşlarım Avrupa'da ve Türkiye'de üst düzey performans gösteriyor. Kendimize güveniyoruz, gruptan çıkacağımıza inanıyorum. Maçı iyi bitirip özgüvenli şekilde o maçlara hazırlanmaya çalışacağız. Zor maçlar ama her maçın önemli olduğunu düşünüyorum. Tüm maçlara odaklanmamız gerek. Her maça ayrı ayrı bakıyorum ama İspanya'yı içeride ve Gürcistan'ı deplasmanda yenersek işimiz kolaylaşacaktır. Her maçın ayrı bir hikayesi var ve hazır olmamız gerekiyor değerlendirmesinde bulundu. Türkiye ile Meksika Kenan Stadı'nda 11 Haziran Çarşamba günü saat 4'te karşı karşıya gelecek. Bu karşılaşma Vincenzo Montella'nın 23. maçı olacak.
Montella'nın 23. maçı. Türkiye, İtalyan teknik adam Vincenzo Montella yönetiminde 23. sınavını Meksika karşısında verecek. Montella'nın kulübede yer aldığı ilk 3 karşılaşmayı kazanan Türkiye, sonrasında oynadığı 5 maçta ise galibiyet elde edemedi. Ay Yıldızlı ekip Euro 2024'ün ilk maçında Gürcistan'ı yenerek galibiyet özlemine son verdi. İtalyan teknik adam yönetiminde 16'sı resmi, 6'sı özel 22 maça çıkan milliler 12 galibiyet elde etti. 6 mağlubiyet ve 4 beraberlik yaşadı. Rakip fileleri 36 kez havalandıran Ay Yıldızlı ekip kalesinde 28 gol gördü.
Amerika Birleşik Devletleri'nde A Milli Futbol takımımız Meksika ile karşı karşıya gelecek sevgili seyirciler. Bu Ay Yıldızlıların tarihindeki 641. sınavı olacak. Detaylara bakalım.
Milli formanın 641. mesaisi. Türkiye, 102 yıllık tarihinde 354'ü resmi, 286'sı özel, toplam 640 maç oynayıp, biri hükmen 251 galibiyet, 150 beraberlik ve 239 yenilgi yaşadı. Ay Yıldızlar 275'i deplasmanda, 276'sı Türkiye'de, 89'u ise tarafsız sahada çıktığı maçlarda 3 tanesi hükmen galibiyet sonucunda 878 gol attı, kalesinde 913 gol gördü. Bugüne kadar 91 farklı ülke takımıyla mücadele eden milli takım, 640 karşılaşmanın 555'ini Avrupa, 34'ünü Asya, 24'ünü Afrika, 24'ünü Amerika, 3'ünü de Okyanusya temsilcileriyle yaptı. Milliler 640 maçta tek hükmen galibiyetini ise Yunanistan karşısında aldı. A Milli Futbol takımı Meksika ile ise tarihinde ilk maça çıkacak. İki takım arasındaki ilk mücadeleye Kuzey Carolina kentindeki Kenan Stadı ev sahipliği yapacak. Mücadele 11 Haziran Çarşamba günü Türkiye saatiyle 4'te başlayacak. Meksika, ABD ve Kanada ile 2026 FIFA Dünya Kupası'nın 3 ev sahibinden biri olacak.
Galatasaray Çağdaş Factoring transfer çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılılar son olarak Teja Oblak'ı kadrosuna kattı. Gelin oyuncumuzu yakından tanıyalım. Galatasaray Çağdaş Factoring 2025-2026 sezonu kadro yapılanmasına tecrübeli Sloven oyun kurucu Teja Oblak'la 2025-2026 sezonu sonuna kadar geçerli olacak sözleşme imzalayarak devam etti. Son 7 sezondur Euroleague Women'ın önemli ekiplerinden Prag formasıyla mücadele eden 2024-2025 sezonunda Euroleague Women şampiyonu, 2024-2025 sezonunda Çekya Ligi şampiyonu ve final serisinin MVP'si seçilen yeni transferimiz Teja Oblak, 1990 yılının Aralık ayında Slovenya'nın Kranj şehrinde dünyaya geldi.
2017-2018 sezonundaki bir sezonluk Macaristan macerasının ardından 2018-2019 sezonundan günümüze kadar uzayacak olan Prag yıllarına başladı. Prag'da forma giydiği 7 sezon boyunca istikrarlı ve başarılı sezonlar geçiren Thea Oblak, takımıyla her sezon Çekya Ligi ve Euroleague Women'da mücadele etti. USK Prag takımıyla geçirdiği 7 sezonun 5'inde F4 oynama başarısı gösteren Thea Oblak, geçtiğimiz sezon Euroleague Women şampiyonluğu, 2024-2025 sezonu Çekya Ligi şampiyonluğu yaşadı ve final serisinin MVP'si olmayı başardı. 20 sezondur profesyonel basketbol hayatında sayısız başarılara imza atan Thea Oblak, oynadığı kulüplerde 19 kez kupa kaldırarak erişilmesi zor bir kariyere sahip oldu. Kulüp kariyerinin yanı sıra ülkesinin A milli takım formasını da 53 kez giydi. Thea Oblak hem oynadığı kulüplerde hem de milli takım kariyerinin neredeyse her sezonunu çift taneli sayı ortalamasıyla tamamlayarak oldukça skorer bir performans ortaya koydu. Türkiye'nin ilk ve tek 5 yıldızlı takımı Galatasaray'ımızın 25. şampiyonluğu tüm dünyada kutlanmaya devam ediyor. Bu kez kutlamaların durağı Hollanda'ydı. Hollanda'da şampiyonluk coşkusu yaşandı. Türkiye'nin ilk ve tek 5 yıldızlı takımı Galatasaray'ımızın 25. şampiyonluğu coşkuyla kutlanmaya devam ediyor. Hollanda Galatasaray Taraftar ve İş İnsanları Derneği'nin düzenlediği etkinliğe Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Bora Bahçetepe, Galatasaraylı eski milli futbolcu Ümit Karan, dernek üyeleri ve taraftarımız katıldı. Atik Stadyumunda gerçekleştirilen kutlama organizasyonunda Süper Lig'de elde ettiğimiz 25. Şampiyonluk Kupası da yer aldı. Etkinliğin açılış konuşmasını Hollanda Galatasaray Taraftar ve İş İnsanları Derneği Başkanı Hakan Birekul yaptı. Daha sonra yönetim kurulu üyemiz Bora Bahçetepe'de bir konuşma gerçekleştirdi.
Bu güzel günde sizlerle beraber olmaktan çok mutluyuz. Çok zorlu bir yarıştan sonra biz bu şampiyonluğu kazandık. Gerçekten daha önce 3. senemiz, daha önce karşılaşmadığımız kadar büyük zorluklarla mücadele ettik. Ama yöneticimiz, futbolcumuz, antrenörümüz ve en önemlisi taraftarımızın büyük desteğiyle bu takım yine bütün engelleri aştı ve şampiyon oldu. 120 yıl önce Ali Sami Yen abimizin 10-15 arkadaşıyla kurmuş olduğu bu kulüp bugün gördüğünüz gibi Hollanda'nın merkezinde yüzlerce binlerce taraftarın bir araya gelip toplandığı ve kutladığı bir hale geldi. Dünyanın her tarafında Galatasaraylı var. Dünyanın neresine gitseniz sarı kırmızı bayrağı, artık 5 yıldızlı sarı kırmızı bayrağı, 5 yıldızlı sarı kırmızı formayı görebiliyorsunuz. Bu da bizim ne kadar güçlü, ne kadar akıllı, ne kadar çalışkan, ne kadar bilime inanan bir kulüp olduğumuzu ve sonuna kadar da mücadeleyi sürdürdüğümüzün göstergesidir. Bunlar hiçbir zaman kolay olmuyor.
Biz Galatasaray camiası bir araya geldiğimiz zaman, birbirimize destek olduğumuz zaman, birbirimizi kolladığımız zaman başarıya ulaşıyoruz. Allah'a çok şükür hepinizin desteği çok müthiş ve müthiş büyük Galatasaray taraftarının desteğiyle Galatasaray şampiyon oldu. Ben çok da fazla uzatmak istemiyorum. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki Galatasaraylıyız. Ne mutlu Galatasaraylıyım diyene.
25. şampiyonluk kupamızla taraftarımız hatıra fotoğrafı çektirdi. Hollanda'daki şampiyonluk kutlamasında Galatasaray'ımıza gönül verenler marşlarla büyük bir coşku yaşadı.
Şimdi 120 yıl önce Ali Sami Yen abimizin 8-10 tane arkadaşıyla beraber, 10-15 arkadaşıyla beraber, sınıf arkadaşıyla beraber kurduğu kulüp bugün dünyanın her tarafında taraftar sahibi oldu. Her tarafta dostlarımız, kardeşlerimiz var, Galatasaraylı taraftarlarımız var. Nereye çağırırlarsa gidiyoruz. 5. yıldızımızı aldık, 25. şampiyonluğumuzu aldık. Türkiye'de ilk ve tek. Hep arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle kutlamak için dünyanın her tarafını geziyoruz. Bugün de Hollanda'dayız. Hakan Başkan burada bizi çok güzel ağırlıyor. İnşallah içeride güzel bir tören, güzel bir seremoni olacak. Hep beraber sabırsızlıkla onu bekliyoruz.
Biz de 25. şampiyonluğumuzu, 5. yıldızımızı kutluyoruz. Özellikle Galatasaray Spor Kulübü'ne, başta başkanımız Niyazi Başkanımıza, Metin Başkanımıza, özellikle Bora Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Hollanda'da Galatasaray'ın bir derneği olmasında bize büyük destek verdiler. Biz Avrupa'da aynı zamanda ilk resmi derneklerden bir tanesi olduk, onların da vesilesiyle. Bu şampiyonluğumuzu artık Hollanda'da, Avrupa'da ilk kez kupayı buraya getirerek kutlayacağız. Birazdan güzel bir şovlarımız olacak, sanatçılarımız gelecek. Dansçılarımız gelecek. Güzel bir şey olacak. Hatta bir de Bora Bey'e sürpriz yaptık. Bir uçak kiraladık. Şampiyon Galatasaray yazdık. Tüm Hollanda'nın üzerinde uçuracağız. Tüm Hollanda'ya, Avrupa'ya şampiyonluğumuzu buradan duyuracağız.
Vallahi çok mutluyuz. Büyük Galatasaray taraftarı dünyanın dört bir yanına yayılmış durumda. 5. yıldızımızı, 25. şampiyonluğumuzu İstanbul'da, Yenikapı'da milyonlarla nasıl kutladıysak burada da binlerle iç içe, omuz omuza 5. yıldızımızı kutluyoruz. Avrupa'ya da bu coşku sarmış durumda. İşte Galatasaray'ın büyüklüğü de burada. Galatasaray neredeyse büyük Galatasaray taraftarı orada. Biz de İstanbul'dan Hollanda'daki kardeşlerimizin bu coşkusuna desteklemek, beraber yaşamak için geldik. İnşallah nice şampiyonluklar bizlerin olacak.
Bu haberimizle birlikte 19.05 ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle yarın da karşınızda olacağız. İyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.